Yani çok güzel bir düşünce. Gerçekten e, Türk Kızılay'da kendi meslektaşlarımız var zaten. Güzel bir etkinlik olmuş.
Hemşireler Haftası nedeniyle Kahramanmaraş Türk Kızılay Kadın Kolları tarafından Kadın Doğum ve Çocuk Hastanesi'nde görev yapan hemşirelerin gününü kutlayarak onlara çiçek ve çikolata hediye ettiler.
Hemşire haftasında zor bir süreçten geçiyoruz şu aşamada. Zaten toplum olarak da sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Ee, yani yine de anımsanmak, hatırlanmak gerçekten çok güzel.
Öncelikle çok teşekkür ederim. Bu zorlu süreçte maalesef sağlık çalışanlarının kıymeti daha daha anlaşıldı. Umarım aynı şekilde devam eder. Bu mesleğe mensup olmaktan da son derece gurur duyuyorum.
Bu hafta salgın sürecinde en ön safta mücadele veren hemşirelerin günü. Kadın Doğum ve Çocuk Hastanesi'nde görevli hemşirelere Türk Kızılay Kadın Kolları tarafından sürprizler yapıldı.
Kızılay'ın çalışmalarını sosyal medyadan takip ediyoruz bu süreçte. Çok da güzel çalışmalarının olduğunu gözlemliyoruz. Tebrik de ediyoruz, teşekkür de ediyoruz. Ee, sağlık çalışanları da yine o şekilde kendilerine de teşekkür ederiz.
Böyle bir günde Türk Kızılay Kadın Kolları'na bizleri unutmadığı için özellikle çok çok teşekkür etmek istiyorum.
Bazıları evlerine gitmiyor, ailelerinden uzak kalıyorlar. Koronavirüs salgınında harcadıkları mesai ve verdikleri emek çok büyük. Türk Kızılay Kadın Doğum ve Çocuk Hastanesi'nde çalışan hemşireleri unutmadı. Onlara çeşitli hediyeler vererek Dünya Hemşireler Günü'nü kutladı.
on iki on sekiz Mayıs Hemşireler Haftamızdı. Bizi düşünüp, hemşirelerimizi düşünüp böyle bir organizasyon yaptığı için Kızılay'a ve size teşekkür ediyoruz öncelikle.
Türk Kızılayı İl Kadın Kolları Başkanı olarak Hemşireler Haftası'ydı. Bu hafta aslında iki gündü. Biz biraz gecikmeli de olsa gönüllerini almayı başardık. Onların gününü kutladık. Onlara ne kadar önemli olduklarını anlatmaya çalıştık. Sahanın bir görünen yüzü vardı, bir de görünmeyen yüzü vardı. Sahada olan arkadaşlarımız bizim için çok kıymetliydi. Yenilemez ama sizler bambaşkaydınız.